Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana ilimiz için e, Kasım iki bin yirmi üç aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Videomuza başlayalım. Görüyorsunuz zaten Adana için Kasım ayının aylık namaz vakit programı karşımızda yer alıyor. bir Kasım iki bin yirmi üç çarşambadan başlıyor. otuz Kasım'a kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam yatsı vakitlerini bu videomuz vasıtasıyla direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek istiyorsanız videomuzu durdurabilirsiniz. Bakın zaten tüm programı sizlere detaylı bir şekilde gösteriyoruz. E, tüm program burada yer almakta. otuz Kasım'a kadarki bir aylık namaz vakit süreci videomuzda gözüküyor zaten. Videomuzu durdurup istediğiniz gün için, istediğiniz vakit için bu öğrenme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Adana'da e, görüyorsunuz zaten. Tüm programı sizlere açıkladık bu videomuzda. Bu videomuzda Adana için Kasım iki bin yirmi üç aylık namaz vakit programına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.